Kıbrıs'taki soruna çözüm bulmak için Birleşmiş Milletler gözetiminde 15 Mayıs 2015'te yeniden başlayan müzakereler çerçevesinde düzenlenen uluslararası konferans İsviçre'nin Cenevre kentinde başladı. Konferansa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Rum lider Nikos Anastasiadis ile garantör ülkeler adına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Kotzias ve İngiltere Dışişleri Bakanı Boris Johnson katılıyor. Kıbrıs müzakerelerinin altı temel başlığından biri ve bugünkü konferansın ana gündem maddesi ise güvenlik ve garantiler. Kıbrıslı Rumlar garantör sisteminin kaldırılmasını ve adadaki yaklaşık 30 bin Türk askerinin çekilmesini isterken Kıbrıslı Türklerse askeri kendi güvenliklerinin garantisi olarak görüyor.
Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve KKTC Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı Cenevre'de aynı otelde kalıyorlar ve dün gece geç saatlere kadar güvenlik ve garantiler konusunu ele aldılar. Türk tarafının pozisyonu adada güvenlik anlaşmaları ve güvenlik güçlerinin varlığı bir çözüme ulaşıldığında azalacak dahi olsa meşru seviyede devam etmesi yönünde. Rumlarsa buna itiraz ediyor. Sertaç Aktan, Cenevre, euronews.